Ha? Patron seni istiyor. Ha, ben de onu görecektim. Param bitmişti de. Siz devam edin. Gidelim.
Gazeteler sadece kadından yazılar yazıyor. Yusuf'tan hiçbir haber yok.
Meraklanma patron, yarın muhakkak yazar.
Kesme! Pisi pisine kaçırdık herifi. Ama yılanın deliğine girse onu bana mutlaka bulacaksınız. Polis peşimize düşerse her şey biter, mahvoluruz.
Merhabalar.
Bakıyorum keyfin yerinde. Haşhaştan hala bir haber yok.
Merak etme, zamanı gelince onları alacaksın. Yalnız para.
<laughs> Borcun arttı. Ama yine de sana 100.000 versinler.
Ayhan geliyor.
Gelsin bakalım.
Beni istemişsiniz.
Artık çiftliğe dönüp şu haşhaş işini bir ele alsan diyorum.
Merak etme canım, bütün tarla senin dedim ya.
Ya işler ters giderse?
Ya gitmeyecek. Bu gece şansımı deneyeceğim ama param kalmadı.
Ayhan'a para verin.
Baş üstüne patron.
Sağ ol. Yusuf'tan bir haber var mı? Hiçbir haber yok. 9 canlı bu herif. Onu mutlaka bulacaksınız.
Neredeyim ben?
Analığım kaynakta bulmuş seni. Yılan sokmuş. Sonra bana haber verdi. Seni birlikte getirdik. İyisin ya Yusuf. Sakın ayağa kalkma. Babama haber vereyim. Abim! Abim geldi. Abicim! Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk dünyalar güzeli. Nasılsın?
İyiyim. Baba! Abim geldi.
Oğlum! Babamın maşallahı var.
Allah nazardan saklasın.
Oğlum benim, babacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Öpeyim baba.
Özlemiştim seni.
Nasıl gidiyor okul? Bomba gibi.
Ziraat mühendisi olarak şu cennet topraklar senin elinde daha da bir güzelleşecek.
İnşallah baba.
Sevda!
Efendim Hasan?
Güzel bir sofra hazırla bize.
Olur.
Bir yanımda canım kanım oğlum, öbür yanımda en iyi arkadaşım. Dünyanın en mutlu adamıyım şu an. Hamdolsun Allah'ıma. Bütün canlarımın şerefine.
Afiyet olsun. Ben biraz uzansam.
Oldu arkadaşım. Zaten yorgun görünüyorsun.
Hadi, afiyet olsun.
Sağ olasın. Oğlum, ben yaşlanıyorum. Bana bir şey olursa Yusuf arkadaşımla omuz omuza olacaksın. Ben onunla yan yana olunca dağlar bile dayanamazdı bize. <laughs> Sen de öyle yaparsın. Hanım, otur şöyle karşıma. Birlikte bir iki kadeh parlatalım. Hadi.
Müsaadenle baba.
Tabii rica ederim hanım.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım hanım.
Dünyalar güzeli, babamın arkadaşı neyin nesiymiş biliyor musun?
Pek bildiğim yok. Yalnız iyi bir adam.
Hayatta bağlı olduğu kimi kimsesi yok muymuş?
Gözleri görmeyen bir kız kardeşi varmış, Zeytinliköy'de. Hepsi o kadar.
Hmm.